Yine split geldi. Yine. Evet, yine split geldi. Killjoy oynasak mı? İlk defa Killjoy ile kazanmam yok mu ya? Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Yunus, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ta Killjoy oynuyoruz arkadaşlar. Tekrardan split haritasındayız. Abi bu haritaya ne zaman girsem Killjoy alıyorum ve kaybediyorum.
Benim
Bu sefer kazanacağız, inanıyorum ya. Hadi bakalım. İnşallah kazanırız. Şuradan biri piker mi? Yok. Artık şu arabayı vuracak mısınız? Oğlum arabayı vuramadılar lan. Kaç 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 kaç.
Dolduruyorum.
Güzel. Mid'den bir entry aldık. Şöyle bakarsak. Sağda biri var mı?
Görecekler.
Yok.
Ve
Sağda biri yok. Şöyle taretimizi yerleştireceğim. O Heaven'a sıksın dedim de hiç sıkamadı lan.
Gelin dönelim ya. Midden dönelim.
Şurada şurada şurada. Allah cezanı vermeye.
B'de düşman görüldü.
3 saat.
Yok aga, biz gidelim buradan.
Dön dön.
Dön dön dön.
Abi ben herkesi yolladım.
Kanka gelsene benimle, ne yapıyorsunuz?
Arkaladım.
Ortada düştü.
Dur şimdi. Acaba arkaladık mı? Böyle de bir soru var.
Sen neye baktın? Bakıyorum öyle, karar veremedim. Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Bir düşman kaldı.
Kanka ne yapıyorsun? Neyi bekliyorsun? Heh.
Lan bir sus.
Hele.
Ne heyecan yaptırtıyorum insanlara. Tekrardan B tarafında değildir herhalde. Buradan gideceğim. Yetişir miyiz?
Son 10 saniye. Tek tabanca.
Yetiştik vallahi be. Şunu da kursam tadından yenmez ya. Round'a bak, round'a. Clutch'a bak. Oyuncular niye isimleri gözüküyor böyle üzerine gelince? Oha, çok garip. Neyse, beğendim beğendim. Şunu kırın lan. Allah cezanızı vermeye, kırın şunu. Abi bizim adam şurada düştü.
Ortada düştü.
Silahını alan yok. Tamam, okey. Böyle solda biri var mı? Sağda, solda, üstte. Tamam, öldü.
Bir düşman kaldı.
Sipir nerede? Sipir abimiz. Abi her yere baka baka geliyorum. Şöyle yerleştirsek ne olur? Sen ne yapıyorsun lan?
Helal, vandal alsana, benim vandalım var orada.
Nerede?
Sağda.
Lan ben alamadım.
Erol abi sen misin ya? Killjoy Erol abi sen misin? Sesin çok tanıdık geldi ya. Erol abiye benziyor. Sen misin?
Yok yok, değil. Erol abi kim ya? Erol abi deyip deyip duruyor bana. <laughs> Allah'ım. Al Spike bizde. Dur şunu şöyle atalım. Duydular. Olsun, sıkıntı yok. Yok mu şuradan bir pik atıp öldürmemiz de.
Can var mı can?
Sol üstte adam var. Bak sol üstte adam varsa şöyle atıyoruz. Patlat. Aa, kötü attım herhalde. Aynen. Oğlum sağ üstteymiş lan. Trollendik kendi kendimize. Tamam, buradan sakince mid tarafına doğru gidelim. Bir vandal varsa yerde çok güzel olur ya. Biliyor musun, şunu alınca ben maç taşıyabiliyorum. Öyle bir potansiyelim var. Tamam, çok güzel vurduk. Başka biri var mı burada? Burada biri var. B main var, garaj.
Dönüyor. Bir düşman kaldı.
Tamam, onu da vurduk. Diğer adam Heaven'da büyük ihtimalle.
Orada ya.
Çünkü bizim adam vurdu.
Son 30 saniye. Alarm botu çıktı.
Helal sana. Yani ufak harita takipleri, ses kasmayla birlikte adamların yerini anlayarak vurduk arkadaşlar. Bana bu arada challenge önerir misiniz? Yapacağım birkaç challenge var, aklımda var. Ama onun dışında önerdikleriniz varsa onları da yaparım. Challenge'ları çok seviyorum ya yapmayı.
Şey desem misin?
4 kişi bir de şöyle bir selam vereceğiz. Ne oluyor lan burada? He? Kır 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 kır. Onu da kır, onu da kır. Ah be, kıramadık. Güzel güzel. Oğlum bombayı niye oraya bıraktınız?
Spike bende.
Dünyanın en büyük hatası olabilir. Bombayla birlikte buraya gidiyorum. Hadi canım.
Ayakta kalan son oyun.
Nereden vurdun? Bir A tarafına uğradık diyecektim. Ne yapıyorsunuz ya? Abi beni vurma burada.
Geri sayım başladı.
Geri sayım başladı. Hadi bakayım. Şimdi biraz bekleyelim geri sayımı.
Dolduruyorum. Çanta yolda.
Bizim arkadaş sabırsız biraz.
Tarek gitti.
Lan sen ne yapıyorsun orada ya? Bak şunu şöyle atalım.
Alarm botu kuruluyor.
Yerini elimle koymuş gibi
Bir düşman kaldı.
Oo, vuramıyordum. Kaç kaç. Aman aman aman. Son adam ip tarafında.
Aa, vuramadım.
Hemen şöyle gidelim. İpe bir F atalım.
Sarmal bomba yolda.
Vandal'ı sevecek.
Sarmal bomba çıktı. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Yok abi, ben oraya gitmem. Silahı düşürmek istemiyorum. Yağmacı.
Ayakta kalan son.
Bak vallahi tahmin ettim ya. Peki biraz şey attım.
Kaç
Tam konuşayım derken silahın adı neydi onu hatırlamaya çalıştım ya. Yağmacı doğru değil mi? Yağmacı. Sakin oluyoruz. Hayatta kalıyoruz. Tamam. Şimdi arkadaşlar A tarafına
Gözlerini kapatalım.
Okey. Okey. A tarafına girmeyeceğiz. A'ya uğrayanın... Aa!
Çekilin
Yeniden ayaktayız. Dur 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 dur. Koş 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 koş.
Bir düşman kaldı. Beklenen oldu.
Yok.
Ne yapıyorsun lan sen? Of. Abi ben bu operatöre bayılıyorum ya. Efsane bir şey. Videoda mıyız lan? Alo. Show. Tamam, videodayız. Yok mu Zanteres Pikçi? Varmış.
Görmüyorlar.
Alırım hakkını oğlum senin. Bak şimdi.
Dikkat dikkat. Tarek gitti.
Dikkat dikkat mi?
Tarek'imiz gitti.
Ya yapma yapma. Aman aman aman. İyileşmem gerek.
İyileştiriyorum.
Tamam. Nasıl can istiyorum ama. Gelsene kardeş sen oradan. Sana ya.
Fight'ta 80 vurdum B'de. Raze'de de 40 vurdum.
Hakkını alacağım, çık.
Yeah! Hakkını alacağım, çık.
Raze'de de 40 vurdum.
Ya.
Bir düşman kaldı.
Yok abi, Ion
Evet son.
Helal.
Phantom falan almıyoruz biz.
Helal Sage.
Ben buradaki operatörü kullanamıyorum ya. Bak kaç ay geçti hala CS'nin etkisindeyim. CS'deki AP gibi kullanmaya çalışıyorum. Abi yok mu şuradan gidip bir tek atmamız? İzle, izle. Kimse yok, kimse yok.
Dolduruyorum.
Lan şunu da kırın lan. Lan içimde kaldı. Onu da kırın lütfen. Tamam ben kırarım. Kardeşim arkana baksana.
Ortada
Oğlum adamı vurmadan niye gidiyor?
Can.
Burası.
Şurada adam var.
Spike'ımız düştü.
Odin çekmiş ya.
Sarmal bomba yolda.
Spike ortada düştü.
Sarmal bomba çıktı.
Dikkatli oynayın, Odin adam.
Aa adamı yakamadım.
Gözcü yerleştiriliyor.
Şöyle atayım bir dakika. Bekleyeceğim.
Göremediğini alamaz.
Ah gitti taret.
Abi salmam burayı size. Salmam. Hadi gidiyorum. Allah'a emanet olun. Vent geldi. Dur şunu vuralım. Bekleniyorsun. Oğlum oraya gelip de dönmek var mı lan?
Bir düşman kaldı.
Aferin. Şöyle bir ön tarafa atsak.
Sarmal bomba yolda.
O içe geçmek için.
Sarmal bomba çıktı.
Bizim için çok iyi olur. Aa, ne yapıyorsun orada?
Ah be ya.
Bir düşman kaldı.
Heaven var. Heaven.
Ay body ata ata adamları öldürdüm. Geç kardeşim.
B'de düşman görüldü.
Yok mu şöyle yapmam?
Taret gitti. Taretimiz gitti.
Orada orada vur onu. Helal sana be.
Helal.
Bu arada vuramasaydı alamazdım ha. Oo cehennem kaç kanka.
Burası.
Ne oluyor oğlum? Bir sakin ya.
Efendim. Ne oldu?
Aceleye ne gerek var şimdi?
Alarm botu çıktı. Buldum.
Neyi buldun lan?
Uy.
Bot asisti.
Öldü kanka. Bot asisti. Sağda lan. Seç.
Ortada düşman
Aa! Manyak mısınız oğlum ya? Sağına soluna baksana ya.
Burası.
Adam orada. Uf çok güzel vurdu. Aa beni kaldırdı.
Görevin daha bitmedi. Çok acayip.
Adam. Hadi gidelim kanka. Tamam. Güzel. Yok mu şöyle bir ulti atmam?
Sage 29.
Geri sayım başladı.
Son 30 saniye.
Geri sayım başladı, hadi bakayım. Seven geldi.
Bir düşman kaldı.
Ne yapıyor lan? Bana bakmadı. Aa, değişik insan. Tamam bizim AP buraya bakıyor diyecektim. Keşke ben baksaydım ya. Kill gitti. Lan ilk defa Killjoy'le Split'te win alacağım ya. Böyle bir şey olabilir mi? Gel gel gel.
Bir düşman kaldı.
Lan beni... Oo güzel yaptın ha. Site arkası.
Killjoy sen cidden Erol abi olmadan emin misin ya?
Evet. Öldü. Helal.
Denedi.
Vallahi çok benziyor sesin.
Erol abi kim ya? <laughs>
Ya biz şey oynuyoruz, Home Pro oynuyoruz Gmod'da da.
Bu yarının son turu.
Bir sunucu var. Oranın kurucusu çok benziyor sesin. Aşırı benziyor. Hatta konuşma tarzın da benziyor. Mikrofonun da benziyor. Olsun bak. Smurf olma ihtimalin var mı?
Hayır. Efendim?
Smurf olma ihtimalin var mı?
Var.
Sen olsun kardeşim.
Sen burada ciddi söylüyorum Erol abisin bak bir şey demiyorum.
Erol abi. <laughs> Erol abi kim?
Abi sen Diamond değil miydin?
Evet.
Erol abi sensin değil mi bak?
Hayır. Lan bomba geliyor.
Nasıl değilsin ya vallahi bak.
Çekilin yolumdan.
Vallahi olsun ya.
Yukarı çıkarttılar orada
Vallahi değilim.
Ortada düşman görüldü.
Oğlum ne oluyor? Ananı avradını korktum. Aa. Ya Erol abi kim ya? Beni bir salın ya. Ben oyun oynayacağım.
Su var.
Evet, ikinci roundda şöyle bir başlangıç yaptım arkadaşlar. Ya umarım tutar.
Bir tane.
Rampa.
Burada galiba.
Rampa geçti hep Brimstone.
Önünde var. Görsen güzel olur.
Daha pik yemiyorum. Ben buradan gidiyorum abi.
A'ya gidiyorum.
Ben şöyle.
Sarmal bomba çıktı.
Bir düşman kaldı.
Nice ya.
Ne oluyor lan?
Kill çalmıyorsunuz bu
Tertemiz.
Ne oluyor lan?
arada, çok iyi.
Helal.
Ne yapıyorsun? Çakala bak, içeri girmeye çalışıyor.
Şunu kazanalım.
Erol abi video çekiyorsan videoya selamlar, yayındaysan yayına selamlar.
Bütün tamir işleriniz benden.
Aleykümselam, videodayım. Lan beni yapmışlar, şuna
Vallahi çok benziyor. Ben
Ben yemem
baksana.
bir şey demiyorum ya.
derim bu arada.
Vallahi çok benziyor. Ay ses verdiler.
Hadi GG.
Bu arada
Helal.
Savunucular kazandı.
cidden videodayım. <laughs> YouTube MRG Boys.
Bize bir daha.
Of çok yoruldum ya. Abi biri bana Erol abi kim açıklayabilir mi? Lütfen. Her neyse maçı kazandık. Önemli olan bu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz <laughs> videolar için like atmayı ve abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi challenge fikirlerinizi bana söylerseniz çok sevinirim. Ona göre ben de videolar çekebilirim. Bu arada açıklama kısmındaki Discord adresimize katılabilirsiniz. Orada çok güzel bir kitlemiz var. Benle birlikte oynama fırsatı da yakalayabilirsiniz gelirseniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın, esenlikle kalın. Görüşürüz. Bay bay.